Boş ver şimdi motoru hadi.
Polis?
Bugün tatil, siviliz bugün hadi.
Şu balığın gözünde ne görüyorsun abi?
Ne göreceğim oğlum? Göz görüyorum, başka bir şey gördüğüm yok.
Bakayım. Lenslerini takmayı mı unutmuş bugün?
Ee, ne görmeliyiz mesela Mansur Bey?
Şiir görmelisin abi.
Balığın gözünde.
Sudaki parıltıda, güneşin ışığında.
Zıkkımın kökünde.
Oğlum çek şunu ya, ağzıma soktun. Izgara görüyorum, başka bir şey gördüğüm yok benim.
Yok yok, tava tava başkomiserim. Bunun tavası on numara oluyor vallahi.
Ben hiç balık yemedim biliyor musun abi?
Nasıl yani? Balıkçısın oğlum sen, nasıl balık yemezsin?
Yüzme de bilmem mesela.
Yok artık. Oğlum sen kaptan değil misin?
Deniz tuzuna karşı alerjim var.
E, güzellik uzmanı olsaydın bari. Ne işin var denizde?
Niye buradayım biliyor musun kardeşim?
Niye?
Şair olabilmek için. Buradan ilham alıyorum ben. Size yeni başladığım bir şiirimi okuyayım mı?
Oku. Olmadı atlarız suya zaten.
Yüzme de biliyorsun.
<clears throat> Sevmek için fark etmek gerekir farkı. Sen, sen fark edemedin mi bendeki farkı?
Bu kadar.
E, devamını yazıyorum da.
Yok boş ver yazma. Fark etmeyi versin canım. İki kasa balık gönder. Bak nasıl fark ediyor sendeki farkı.
Olmamış mı?
Olmuş gibi ama bir yandan da tabii olmamış gibi de.
Serdar abi, bu filmlerde balıkçılar oluyor ya hani, bilge adamlar.
Heh.
Her acı çeken onlara gidip dertlerini anlatıyor. Her sözleri şiir gibi. Böyle bir cümle ediyorlar, öğüt gibi. Onlar gibi olamadım hiç. İsterdim yani.
Ya ne yapacaksın elin pis sakallarını ciğerim. Benim televizyonda izlediklerim hepsi pis, bakımsız. Hiç heves etme onlara. Bak sen yumurta gibi adamsın. Al şu yemleri değiştir bakayım sen.
Esas şair burada. Koçum benim ya. Kim bilir ne şiirler yazıyor kafasının içinde. Oğlum Mesut. Lan senin etrafında hiç mi normal adam yok?
Bir siz varsınız başkomiserim. Bir de bu komiser Kolombo var.
Nasıl? Ercan sana normal mi geliyor?
Çocukluğunu bilirim ben bunun. Belki de ondan. Hiç tuhaf gelmez bana. Biz Antakya Lisesi'nde okurken okul çıkışlarında herkese kafasına göre fırça atardı.
Hala atarlı zaten.
Başkomiserim, bu çocuğu neden bu kadar sevdiniz? Niye bu kadar fedakarlık?
Çünkü Ercan insanın yalın hali. Ben bu çocuğun gözünde bir kere bile art niyet görmedim biliyor musun? Bir kere yalan söylediğini duymadım. Var ya biz bununla bir araya geldik mi? İki koca adam, iki çocuk oluyoruz.
Ama öz kardeşiniz de var sizin.
Var. Onur. Ama o biraz asi.
Asi.
Asi Nehri tersten akar Serdar abi. Dünyada güneyden kuzeye akan tek nehirdir. Eğer biz ona yok kardeşim sen artık ters akacaksın deseydik Asi bizi dinler miydi? Dinlemezdi. Biz de bunu bildiğimiz için nehre sen yönünü değiştir demedik. O da bize ben artık size balık vermem, tarlanızı akmam, ne bileyim size nimetimi sunmam demedi. Yani geçinip gittik Asi'yle.
Sevgili Mansur kardeşim, sakalların çıktı, çok bakımsız ve pissin. Tur atladın, tebrik ediyorum ama şiir yok. Şiiri unut, tamam?
Serdar abi bak, burası Asi'nin tam denize döküldüğü yer. Görüyor musun?